Biz bu süreçte iyileşme adına modern tıptaki her tür enstrümanı kullanmaya gayret ediyoruz.
Tabii.
Ama biz hani anlayışımız aslına bakarsan insan varlığının sadece biyolojik bir varlık olduğu üzere değil.
Değil tabii ki.
Biz büyük evrenin büyük resmi üzerinden kavramlamaya çalışıyoruz ve evrenin büyük resmi içine insan varlığını sığdırmaya çalışıyoruz.
Tabii ki. Hı hı.
Evrenin büyük resmine baktığımız zaman önce ortada bir enerji olduğunu not etmek gerekebilir.
Hı hı.
Hemen yanında bir fiziksel boyut şekillendiğini, peşi sıra kimyasal boyutların, kimyasal reaksiyonların başladığını görmek, kimyasal reaksiyonlar başladığı sırada aynı zamanda da biyokimyasal dediğimiz birazcık da biyoloji ile kimyasal arasındaki biyokimyasal süreç not edilmeli.
Hı hı. Tabii. Tabii. Evet. Tabii. Hı hı.
Bunun peşi sırada biyolojik süreç not edilmeli ve biyolojik süreçte zaten canlılığa tekabül ediyor.
Hı hı.
Ama canlılık artık gerçek manada çok hücreli şekillendikten sonra biz bir de bakıyoruz ki mesele sosyolojik bir boyut kazanıyor.
Tabii.
Ve bu sosyolojik boyuta bir aşamada da bir baktığınız zaman kendi arasında psikolojik ve teknik olarak pek çok ayrıntıların var olduğunu görmeye başlıyoruz. Biz sağaltımı planlarken biyolojik anlamda sosyolojisiyle, kimyasıyla, psikolojisiyle insan canlısını var olan bu büyük büyüklüğün içine yerleştirmeye çalışıyoruz.
Hı hı.
Ve iyileşme sürecinde var olan evrenin dengesi adına, diurnal ritim adına, günlük tüm manyetik alanlar adına, mistik alanlar adına da yanı sıra varlığına kabul etmek istiyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Siz bu anlamda şöyle birazcık özelleştirecek olursak, annenizin özellikle son döneminde yapmış olduğunuz çalışmaları geçen gündemlediniz ama birazcık daha başlıklarını not ede ede gitmek istiyorum bugün.
Evet.
Sonra da onları ayrı ayrı belki değerlendirir, paylaşırız. Bu anlamda fiziksel anlamda fiziki müdahaleyi gerçekleştirdik.
Evet.
Kimyasal anlamda da onkoloğumuz kimyasal tedavisini verdi.
Evet.
Onu da o gerçekleştirdi.
Hı hı.
Ama yanı sıra biyolojik, bütüncül tıp adına biyolojik ve de psikolojik tedavi protokolleri göz önüne alındığında dünyada ciddi bir boşluk burası.
Hı hı.
Biz de zaten bu kadim kültürde buraları araştırıyoruz. Buralar nasıl yönetmiş bu insanlar diye. Boş olan yerimiz burası bizim çünkü.
Ve nasıl bünyenize alırsınız tabii.
Nasıl şekillendirmiş? Siz biyolojik anlamda doğanın bize verdiği Bu arada ölümsüz ağaç, zeytin ağacımızın bonsai de masamızda duruyor.
Hı hı.
O da önemli bir ikon aslına bakarsan.
Evet.
Bizim logomuz da aynı şekilde iyileştirmek, iyiliktirin zeytin ağacı.
Kesinlikle.
Doğanın bize verdiği canlı kalma adına yine canlılığın aslına bakarsan canlılığın teminatı doğanın kendisi. Çünkü kurgu o şekilde kurulmuş.
Her şey orada mevcut. Tabii, tabii.
Siz o zaman fiziki olarak ben ameliyat yaptım.
Hı hı.
Kimyasal olarak onkologumuz tedavi etti. Biyolojik olarak da siz çok uğraştınız. Biyolojik olarak neler yaptınız? Hemen peşi sıra psikolojik olarak neler yaptınız?
Hı hı.
Ve tüm bunların tüm büyük denge adına yani radyo dalgalarından, televizyonundan diğer bilmediğimiz metafiziksel boyutlarda neler olabilir? Oraya doğru size sormak isteyeceğim. Biyolojik anlamda neler yaptınız anneniz için?
Evet. Öncelikle anneme bu hani ciddi algılanan bir rahatsızlık olduğu için, yani insanın hayatını da kaybetmesine neden olacak bir rahatsızlık olduğu için tabii bağırsak direkt sindirimle aslında birçok, siz de bildiğiniz gibi kanser rahatsızlığı da yani beslenme nedenlerden biri.
Kolon kanseriydi.
İkinci olarak tabii ki stres. Ben beslenme konusunda doğal, ilaçsız sebze meyve yemesiyle aslında ona bu süreçte destek oldum. Şu an zaten Türkiye'nin de gündeminde, yani nasıl zehirsiz sofralara sahip olabiliriz ve umut edici bazı kuruluşlar var. Hani burada İzmir'de de Ekoloji Derneği var. Mesela insanları yönlendiriyorlar. Bu işte ata tohumların değiş tokuşu, insanların eğer bahçesi varsa bunlara sahip olarak yetiştirmeleri söz konusunda. Ben tabii anneme hani üreticiden veya aracılardan gelen zehirsiz sebze meyveyle başladım. Bunun yanında arının ürünleri, antik çağlardan itibaren aslında bal, tabii iyi bir bal ve onun ürettiği polen olsun, propolis olsun veya toz propolis olsun, su bazlı propolis olsun. Bunları hakkında bilgi aldım ve anneme su bazlı propolisin uygun olduğunu gördüm. Çünkü annemin arı zehirine karşı alerjisi var. O yüzden mesela polen kullanamıyor. Yani polen kullanmadan önce de tabii ki bu açıdan doktora da danışmak önemli. Veya alerjisi olup olmadığını kişinin arı sokmasına karşı. Çünkü ciddi vücutta kaşıntı yaratıyor. Su bazlı propolis kullandım.
Çörek otu yağı ve çörek otunun kendisini toz olarak verdim. Bu konuda kendisi hasta olup meme kanserini yenen bir aktardan bir toz karışımı. Bunun içinde tarçın, toz propolis, kırmızı üzüm tozu, zencefil, zerdeçal tozu karışımını sabahları suyla karıştırarak alıyor. Ve vücudun asitik olmaması için yeterince su içmesi ve alkali beslenme, yani yeterince yeşil sebze ve salata ile beslenmesi önemli. Protein olarak haftada 2 kırmızı et önerdi genelde. Yani doktorlar da öyle öneriyorlar. Hani annemin onkoloğu da hani haftada 2 gün kırmızı et. Bunun yanında mercimek çok önemli. Haftada 2 gün beyaz et. Pardon, haftada 2 gün balık veya işte beyaz et olabilir. Beslenmesine önem verdik. Onun dışında annem kendisi bazı fiziksel aktiviteler yapmaya başladı. Yataktan kalkarken de nefes çalışması yapıyor. Belirli yer egzersizleri yapıyor. Ona halen devam ediyor. Nefes çok önemli. Diyaframdan alınan nefes çok önemli. Yani egzersiz, açık havada yürüyüş veya açık havada bulunmak çok önemli. Bir de bağırsak kanseri özellikle biriktir, onu yaptığım araştırmada yazılanlardan okudum tabii. Yani yapılmış araştırmalardan öğrendiğim kadarıyla bağırsak biriktirilen, yani kayıtlarda travma olsun, geçmiş yaşamda olan üzüntüler, muhtemelen yaşanmış üzümlerin birikimiyle de bir stres faktörü de var. Birçok hastalıkta bu var. O yüzden hayatı yani şükrederek ve her anı anda kalarak yaşamanın, mutluluğunu yaşayarak bir şekilde şükrederek, yani hayat enerjisiyle dolmaya çalışmasına yardımcı oldum. Tabii annemin bunda sıkıntı yaşamıyor. Annem çiçekleri çok sever, insanları çok sever. Zaten içinde o sevgi potansiyeli çok fazla annemin. Özellikle çiçeklerle olan ilişkisi çok güzel. Onlardan besleniyor ve bugün rahatsız olan kişilerde bu kadar hayat enerjisi olabilir ama yine rahatsız olabilir. O yüzden bunun psikolojik boyutu olabilir, stres boyutu olabilir veya yaşadığı alandaki hava kirliliği olabilir. Yeterince kendine temiz havaya çıkma fırsatı vermiyor olabilir. Sizin hastalarınızdan da Instagram'da bir video izlemiştim.
Bu hastalıkla mücadele ederken nasıl yaşam şeklini değiştirerek doğaya, hatta siz onu kendi
Evine yapışını da.
evine yapışına kadar götürdünüz. Yani doğayla iç içe yaşamanın